Nasıl istiyorsan öyle olur. Yeter ki beni gitmeyeceğini, bir daha terk etmeyeceğine inandır. İstersen her şeyi bırakıp herkesten uzakta yeni bir başlangıç yaparız. Sen, ben, kızımız.
Bana asla sahip olamayacaksın.
Az ileriye doğru çık. Elini ileriye doğru götür. Hı. Bana doğru gel biraz. Hı.
Sen bana doğru gelme. Çek görünmesin elin ya.
Derya biraz ileriye doğru alır mısın elini canım? Televizyona doğru. Hı. Ben geriye doğru gelirsem bu göğüslerin gözüküyor.
Ay benim göğüslerime.
Kafam kadar olunca ne yapacağım? Nerede?
Tabii canım.
Televizyona doğru git.
Ay. Sıkıştı mı ya? Bunda bir tuhaflık oldu, ben çözemedim.
Sana çok kızgınım. Sen benden sadece Kemal'i almadın.
Kaç dakika oldu?
Üç.
Koskoca bir şehri aldın.
Olduğum yere gelince senden önce kokun geliyor. Arkamı dönüp bakmama bile gerek yok. Çünkü orada olduğunu biliyorum. Ama seni görmek isteyen gözlerime sinir oluyorum. Adını duyunca çarpan kalbime düşman oluyorum. Sen benden Kemal'i çaldın. Sevdiğim kadını çaldın. Bunların hepsi cezalandırmaya yetecekken sen yetinmedin ya. Kardeşini öldürdüğümü düşündün. Babanın kaybından sorumlu beni bildin. Babanın da kardeşinin de diyetini ödettin bana. Bir tek sen mi kaybettin? Ben de kaybettim. Kardeşimi, kız kardeşimi. Her şeyi bilmene rağmen sustum.
Dur dur.
Hepsini sakladım, hiçbir şey söylemedim bana.
Durdurayım mı, kayıt mı edeyim?
Kaydet.